Bülbül konmuş ya güle. Ama o vakit beyaz imiş gül. Bülbül demiş, aşık oldum, yandım öldüm ben sana. Gül de demiş ki, dikenlerim var, yanaşma bana. Her seferinde gülün dikenleri batıvermiş. Her yan yara bere, her yan kan. Sonunda beyaz gül dönmüş kırmızı güle.
Bir defa Isparta çok güzel bir kent. Etrafındaki dağları seyretmeye bayılıyorum. Her sabah eğer işim yoksa bir kahve koyup kendime oturuyorum ve odadan tepedeki karlı dağ yamaçları, onun önünde yemyeşil dağ yamaçları olağanüstü. Aynı zamanda kentin kendisi de tertemiz, pırıl pırıl ve bir öğrenci kenti olduğundan, yani gençleri gördükçe insanın içi ışıyor. <laughs> Gittiğim her yerde böyle dünya güzeli gencecik gencecik insanlar karşımda. Çok mutluyum. Bir de tabii biz e, bütün çevresinde Isparta'nı çekiyoruz. Hele hele Eğirdir Gölü, aman Allah, müthiş, müthiş yani. Oradaki her sahneye gitmek için can atıyorum.
Kızım sen artık buralarda yaşayacaksın diyorum ya ben sana. Sen bunun neyini anlamıyorsun? Buralar senin özün, toprağın, havan, suyun. Her yerlerde senden bir parça var kızım.
Anladım, anladım Fatma Hanım. Ama öyle birdenbire her şeyi bırakıp nasıl gelirim buraya?
Oldukça şanslı hissediyorum kendimi. Gerçekten tanımaktan büyük mutluluk duyduğum oyuncularla yan yanayım. E, bir önceki projede de aynı şekilde, yani bu gençleri sadece oyunculuklarına bakarak değil, bir de karakter testinden geçirip mi aldınız diye sormuştum. O kadar pırıl pırıl çocuklardı. Şu anda yan yana geldiğim oyuncular da öyle. Ee, onlarla birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum ve onlardan çok şey öğreniyorum. Onların benden öğrendiği kadar. Çünkü hep zannedilir ya, yaşı daha ileri olandan öğrenilir. Hayır, öyle bir şey yok. Ben üniversitede ders veriyorum. Kendi öğrencilerimden de o kadar çok şey öğreniyorum ve bilgimi güncelliyorum ki gençlerin varlığı beni her zaman mutlu ediyor. İyi ki böyle genç bir ekibin içindeyim.
Ah, İşte burası.
Senaryoyu okuduğum zaman çok lezzetli bir rolün bana önerildiğini gördüm. Ben bir karakter oyuncusuyum e, ve cazip olan karakterleri, e, sıradan olmayan, sıra dışı olan, e, başkalarına kolay kolay benzemeyen, hatta beni zorlayan karakterleri oynamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. E, tiyatroda da böyleydim. E, Bazen hatta etrafımdaki oyuncu arkadaşlarım bir gün sana normal birini oyna diyecekler ve sen nasıl oynanacağını bilemediğin için araştırmaya başlayacaksın derdi. Öyledir gerçekten, hep en uçlardakileri oynadım. O uçlara da, çünkü o nedir biliyor musunuz? Oyuncu olarak ben bana benzeyeni oynamak istemem. Benden ne kadar uzağa gidersem, ne kadar bir başkası olursam işte o zaman mutlu olurum. Yani oynadığım karaktere dönüp bakıyorum. O karakterle benim aramda ooo bir sürü kadın var, erkek var, kadın var, erkek var, <laughs> kadın var, erkek var. Yani böyle olduğu zaman e, bir oyuncu olarak ben de haz duyuyorum. Çünkü o e, aynı zamanda kendinize meydan okumak. Bu arada hem sahnede, sahnede iki kez hastalanan iki erkek oyuncunun yerine ben oynadım. Sinemada da bir kez bildiğiniz mafya patronunu oynadım. Yani bu uca kadar gitmeyi çok severim. Ben kendimden uzağa gitmeyi çok severim derken Fatma Ana benden oldukça uzaktaki bir karakter. Ben onu keşfetmekten büyük bir haz duyuyorum. Senaryo her bölüm elime geldikçe Fatma Ana'nın başka taraflarını keşfediyorum. Şu ana kadar okuduğum bölümlerde gerçekten bu kadını tanımaktan büyük bir mutluluk duydum. Kim bilir önümüzdeki bölümlerde daha neleriyle karşılaşacağım Fatma Ana'nın. Ee, tiyatro dediğiniz zaman ya da sinema dediğiniz zaman elinizde metin tamamıyla vardır. Televizyonda dizi filmi bundan ayıran önümdeki bölümlerde giderek, yani kabaca bir çizgi halinde ne olduğunu biliyorum ama detayda nerelere doğru rol evrilecektir onu bilmiyorum. İşte bu da bir başka heyecan. Dolayısıyla Fatma Ana'yı keşfetmeye e, hazırım. E, seyircimizin de Gül Masalı'nı keşfetmesini istiyorum.